Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Düzce'den Mustafa abinin kümesini ziyaret ediyorum. Ben iki bin dörtte Düzce'ye geldiğimde Mustafa abi o zamanlarda süs kuşu bakıyordu ama tanışmak nasip olmamıştı. Daha sonra bir başka arkadaş vesilesiyle tanışmak nasip oldu. Gerçekten çok değerli bir insandır. Düzce'nin de en eski süs kuşu bakan kendisidir. Şimdi kümeslerine gidip kendisini ziyaret edeceğim. Selamünaleyküm Mustafa abi.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Eyvallah. Buyurun.
Mustafa abi daha önce e, genelde tavus kuşu bakıyordu şey olarak o, o eski zamanlarda.
Evet, çok
Ee, evet yani eskiden belli tavus kuşu bakıyordu. Daha sonra işte tavus kuşlarını e, bazı sebeplerden dolayı bıraktı ama gerçekten tavuslar da tavustu. Rakkasları falan vardı. Şimdi e, yine Rus grubu bakıyor şey olarak. E, Voskileri var, kara kuyrukları var. E, Mohikan var yanılmıyorsam herhalde Mustafa abi.
Evet, çift çift mayıkım var ya.
Hı hı. Maşallah emeğine sağlık, güzel kuşlar. Mustafa abi bu e, süs kuşu size nereden merak saldın? Ne yaptın? Nasıl oldu?
Ya süs kuşu bana ne bileyim yani böyle insan şimdi belli bir süre sonra bunlar şey tatmin oluyorsun.
<laughs>
Daha başka birisinin birisini aramaya başlıyorsun.
Evet, evet.
Daha değişeni. Öyle öyle işte bizi bunlar yönlendirdi bu iş.
Çocukluklardan bakıyor muydun Mustafa abi?
Çocukluğumdan beri bakıyorum ya. Valla ben bildim bile bakıyorum. O zaman bizim şu köprünün başında pazar yeri kuruluyordu.
Hı hı.
Bizim şu büyük köprünün orada.
Evet, eski pazar.
Biz de o zaman çocukken bizim para mara yok. Yani bizde para diye bir şey yok yani okula giderken. Bunları bir tane satıyorduk. İki tane satıyorduk köprünün başında pazar yerindeki şeyleri. Harçlık yapıyorduk. O kuşlardan iki hafta sonra geliyordu bize gelsin geri.
Kuş geri kaçıp geri.
Geri geliyordu şimdi.
<laughs>
Almayınca bir daha satıyorduk.
Bir derden.
Böyle böyle işte o zamandan beri bu işlere uğraştık.
<laughs>
Bu iş e, hem hastalık hem güzel.
Evet, maşallah maşallah abi.
Güzel uğraş. Yine buraya, beni buraya bağlıyor. Bunun sayesinde kahveye çıkmıyorum.
Sigara kullanmıyorsun herhalde Mustafa abi.
Sigara kullanmıyorum. Ondan sonra yani birçok birçok herkese de bu işi derslerden geldiyse ben tavsiye ederim ya çocuklara.
Maşallah maşallah.
Kim geliyorsa da veriyor.
Evet, evet.
Sağda solda orada burada şey yapacağına baksın buna uğraşsın.
Kuşlarla oynasın.
Olmazsa kötü şeylere gitmez çocuk.
Evet. Evet. Arkadaşlar Mustafa abinin gönlü gerçekten e, çok zengin. İşte ben de işte bu süs kuşuna ilk başladığım zaman bana da vermiştir yani e, tavus bakıyordu o zaman. Hatta hatırlıyorum bana verdiği tavuslar e, kendileri siyah, kuyrukları beyazdı. E, tek şansıma ikisi erkek çıkmıştı. Daha sonra bir tane kahverengi e, temin etti.
Hı.
E, kapısında kimseyi boş çevirmiyor Mustafa abi gerçekten. Tabii ki, tabii ki e, şimdi şeyler farklı oldu. O tavuslar çıktıktan sonra e, daha güzel kuşlar olmuş maşallah. E, kara kuyrukları var. Yine sarı rostovları var. E, kırmızı voskileri var. Emeklerine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Büyütmeden büyütüyorsun.
Evet maşallah.
Kendi çapımızda. Zaten büyütmenin de bir anlamı yok.
Evet.
Şey, bakış bakamayacağım yani daha. Ortam olsun.
Evet, Mustafa abi bakıcı kullanmıyor.
Evet, bakıcı kullanmıyor gerçekten. Kuşlar kendi ne ürerse e, ona göre devam ediyor.
Yani kendi doğal işlerini yumurta kaydırmak zaten anlamıyorum bu işlerden ama
Uğraşmıyor, evet. Evet.
Doğal Yaşam Parkı.
kendi şeylerinden ne, ne çıkıyorsa o çıkıyor.
Küçük bir hobi olarak Mustafa abi uğraşıyor.
Yani sadece tek şeyim o yani. Bir başka bir şeyimiz yok yani. Başka bir amacımız yok.
Mustafa abi bizim için de değerli bir insan. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Her zaman kapısına gelebildiğimiz biri.
Şu an Mustafa abi camiamızın, Düzce'deki camiamızın en eski süsçülerindendir arkadaşlar. Kendisi İlyas abinin dediği gibi kimseyi kırmaz, gönlü bol, değerli bir abimizdir. Yine bakın.
Sen ne yaptın biraz? Sen de devam gibi.
Devam abi. Bunlar kısa olsun.
Sen de orada isim değiştirmiş. Bir daha gittiğimde bir daha isim değişmiş. Dedim acaba dedim ben şimdi şimdi senden şeyimiz sorun yok da yanındaki insanlarla şimdi bir şey var dedim ben şimdi. Zırt pırt duruyoruz yani bu bu Angarya iş.